Mikrobiyotayı düzeltmek mümkün müdür? İlla dışarıdan bir probiyotik ve prebiyotik kullanmak gerekli midir? Yoksa insanlar beslenme, gıda rejimi, seyahat, doğa yürüyüşleri, şunlar bunlar vasıtasıyla bunu kendi kendine düzeltebilirler mi? Ne yapmak lazım ve bu yaptıkları onlara ne fayda sağlayacak yaparlarsa?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin bir akvaryumunuz var diyelim. Evinizde bir akvaryum var ve akvaryumda 3 tane balık var. İstavrit, hamsi ve lüfer. İstavrit, hamsi ve lüfer var.
Lüfer önce hamsi yer, sonra istavrit yer.
Yok, ikisi de onlar şey fevkalade, kimse yemiyor.
İyi niyetler.
İnsanoğlu geliyor, ne derler? Kullanmış olduğu ilaçla istavritle hamsiyi öldürüyor. İstavritle hamsi gitti, yok. Siz oraya dilediğiniz kadar besin verin. Yeşiller koyun, müzik çalın, şarkılar söyleyin, türküler söyleyin. Hamsi ile istavrit oraya gelir mi?
Gelmez.
Gelmez. Arkadaşlar da işte insan mikrobiyatası tekrar dönmüyor. Giden geri gelmiyor.
Ha, gelmiyor geri.
Bir de düşünebiliyor musunuz? 3000-5000 çeşitten 300-500 çeşide girdik. Bunu gösteriyor. Bu gayet empirical bir dataset size diyor ki giden bir daha geri gelmiyor. O yüzden bazı nadir bakterileri almak zorunda kaldık. Yani bu yapılacak bir şey değil. Bazı Akkermansia diyelim. Mesela doğadan şöyle, şimdi Akkermansia benim araştırmasını yapmış olduğum çalışmalar Amerika Birleşik Devletleri'nde anne sütünden de elde ediliyor.
Nereden buldunuz peki onları? Doğadan mı buluyorsunuz?
İnsan dışkısından da elde ediliyor ama benim çalışmış olduğum probiyotiklerin hepsi anne sütünden izole ediliyor. Onların yapmış olduğu işler de çok farklı olduğu için çok daha etkili.